Maşallah be.
Tamam.
Çok güzel oldu yenge vallahi be. Sinan geç oğlum, çevir bakayım bir. Geç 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 hemen yanmasan.
Yeter değil mi? Salçası yeter değil mi?
Yeter, çok güzel, tam kıvamında oldu vallahi maşallah.
Ay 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 ay.
Ne yapıyorsun oğlum? Motora bağladın ya, çık oradan. Böyle mi çevrilir bu? Allah Allah.
Ne bileyim. Tamam tamam dur sen kızma, ben ben alıştım. Ben, o kadın işi tabii, çocuk ne yapsın? Ben halledeceğim onu şimdi, dur.
Tabii yenge. Oğlum vur deyince öldürdün yavrum.
Ben bileyim çevir.
Tamam tamam tamam.
Allah Allah. Geç, geç bu tarafa geç. Al şunu.
Böyle yavaş yavaş piştikçe, piştikçe o tarafı, piştikçe o tarafı.
Heh. Hay gözünü seveyim yenge ya bak. Öğren oğlum.
Ha? Ah. Güzel olmuş değil mi komşum?
Aa, tane tane baksana Rukiye abla.
Vallahi. Ay hadi bakalım. Çağatay. E çocuğum niye oturuyorsun sen? Kalksana bir işin ucundan tutsunca ekmekleri masaya koysana en azından.
Ya anne gittim koçu buldum getirdim bin tane şeyle işte alır millet oradan ne olacak işte orada ekmekler yani.
Anneciğim ben dağıtırım. Tamam otursun. Dağıtırım ben.
Ha tamam. Aferin benim kızıma. Bak ne güzel sevaba giriyor. Böyle konu komşu fakir fukara yemek yiyecek. Bak aferin. Nasıl sevaba giriyor kardeşin. Bak sen hiç. Hah, bir de oralardan tırtıkla. Aferin çocuğum.
Vallahi kız Rukiye abla çok iyi yaptın düşündün. Allah senden razı olsun.
Hepimizden razı olsun be komşu. Hah. Tamam. Peçeteleri fazla fazla koy da şöyle anacığım. Lazım olur. Heh. Bana bakın, bu işi Fehmi gelmeden, görmeden halletmemiz lazım biliyorsunuz değil mi? Heh, hadi bakalım inşallah. Kalk bari şu bir, bir karıştır, bir, bir şey yap be çocuğum be.
Öf anne ya öf.
Al canım. Afiyet olsun. Hadi kendinize de koyun hadi.
Ay Fehmi abi çok kıyak düşünmüşsün ya. Vallahi süper oldu ha. Allah senden razı olsun. Bütün fakir fukara doydu.
Rukiye.
Fehmiciğim.
Bunlar ne ya?
Ya Fehmiciğim sen muhtar olursan diye ben bir adak adamıştım da yani böyle hani fakir fukarayı konu komşuya böyle bir karınlarını doyururum diye o yani.
Rukiye bana niye söylemiyorsun ya?
E kızıyorsun Fehmiciğim, abartıyorsun diyorsun, sinirleniyorsun ondan yani. Öyle değil, olunca da böyle oluyor yani.
Kızıyorum değil mi ya?
Evet.
Sinirleniyorum da. Evet. Haklısın ya. Yani Ya ne diyeyim ya, çok güzel bir şey yapmışsın Rukiye. Söylenecek bir şey yok. Ya bu koşturma içinde benim hiç aklıma gelmezdi mesela. Hay aklınla bin yaşa ya Rukiye.
Hakikaten mi?
Evet ya. Ya zaten her başarılı erkeğin arkasında mutlaka bir kadın vardır ya. Rukiye, sen de benim başarılarımın sebebisin ya.
Ay estağfurullah Fehmi'ciğim.
<laughs>
Estağfurullah, olur böyle şey.
Rukiye sağ ol ya. Ya Rukiye, beni çok mutlu ettin ya.
Estağfurullah Fehmi'ciğim. Hadi bakalım afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun arkadaşlar, afiyet olsun.
Sana da koyayım mı azıcık şöyle? Küçük.
Bir iki tabak ayır, sen bana tencereyi ayır. <laughs>
O çok seviyor ya.
Ya çok güzel pilav yaparsın sen ya. Ver pilav ver bakayım bana biraz. Afiyet olsun.